Evet arkadaşlar. Bu kadar önemli bir video yapacakken yarım kesildi. İnternet zayıftı falan filan. Neyse, güzel haber şey bu Küçük Prens'in orijinal Almanca, orijinal diyorum ya işte Almanca şeyini bulduk arkadaşlar. Evet, full text basitleştirilmiş falan da değil. Dolayısıyla bu İsveççe'de olan da anlam kazandı. Bakın burada hepsinin her dilden Küçük Prens'in kapağı resmi var. Evet, dil, dil videolarına tekrar başlamak için sebep bulduk işte arkadaşlar. Tamam, burada uzay kitaplarının orijinal İngilizceleri de var. Onları da göstereceğim. Evet, bu Brief History of Time. Bu adamın diğer kitabı Gelecek falan da burada. Bu da yine işte ilk kitaba çok benzer bir başlık. Evet, Küçük Prens. Bence okuyabiliriz aslında kitaptan ya direkt. İsveççe var burada arkadaşlar. När jag var sex år såg jag en gång en underbar bild en bok. Sanna Berättelser. Evet, yaşanmış hikayeler İsveççe arkadaşlar. True Stories. Evet, öken dediği çöl işte. Çöl.
Bu Hursa dediği Havso gibi bir şey herhalde İngilizce. <clears throat> Neyse, bu bence iyi kombinasyon oldu arkadaşlar. Norveççesini, Hollandacasını da deftere yazarsak tüm Alman, tüm Cermen dillerinden kopyamız oluyor işte. Burada tabi tıp kitapları falan da var İngilizce. Çok kötü bir saat ya. Bu saatte video yapılmaz normalde işte. Neyse, popüler kitaplarımızı gösterelim bari arkadaşlar. Bu kitabın iki versiyonu var. Bir böyle küçük versiyonu var. Bir de iki cilt versiyonu var şu şekilde. Evet, Almanca'da popüler kitabımız bu. Fransızca'da bu. Onun bir de daha küçük versiyonu var Almanca. Nerede? Bulabilirsem göstereceğim. <clears throat> Ha, orada evet, küçük olan ama sürekli gösterdiğim kitap. Karadeniz'de bile yanımdaydı o kitap. Neyse, burada Norveççe bir kitap var. Ondan biraz okuyalım arkadaşlar. Yarı İs- İsveççe, yarı Norveççe, yarı Hollandaca, yarı İsveççe, İngilizce. Evet bu. Ha, Fince kitabı buldum ya. Bu bence evet, burası devrilince ortaya çıktı. Einstein'ın rüyası. Bu kitapların alt başlığı bile olabilir ya şeyin. Ama yok, bu adam sıfırdan yazmış bunu. Bu şekilde Michio Kaku'nun kitabı var ya, bakın Fince Einstein'ın rüyası. Burada diyaloglar falan da var ya. Toku Quota on dokuz oh five Dublinissa. Evet, İrlanda'nın başkentinden bahsediyorlar da orada kim vardı? Erwin Schrödinger mi vardı?
Ha şey olabilir ya, Paul Dirac olabilir. Ya bu saatte bu uyku olayını konuşmasak iyi olur ya. Evet, burada resimler de var. Hangi şehir olduğu çok net belli değil de Fince bu kitap arkadaşlar. Harbiden Einstein'dan bahsediyor kitap. bin dokuz yüz beş onun Nobel ödülü aldığı yıl mıydı ya? Neyse, burada başka bir Nobel ödülünün kitabı var arkadaşlar. Octavio Paz, İspanyolca, Türkçe. Gördüğünüz gibi her dilden kitap var yani. Bakın bir tarafı İspanyolca, bir tarafı Türk. K S Calendario Maya. Las Primas Líneas, evet. Bu bayağı güzel bir kitap arkadaşlar. Yarı bir taraf İspanyolca, bir tarafı Türkçe. Octavio Paz, Nobel ödüllü Meksikalı şair, onun kitabı işte. Evet ya, iyi olmadı bu saatte yaptığım zaman, neyse. Nepal rehberi arkadaşlar. Türkçe yazılmış. Dünyanın çatısına <laughs> yolculuk. Oraya da dünyanın çatısı mı diyorlar ya. Neyse, Venedik kitabımız İsviçre Almancası yazılmış. Bu çok iyi bir kitap da. Evet, yüz yıl öncenin İsviçre Almancası hem de arkadaşlar. Bayağı alakası olabilir standart Almancayla. yüz yıl öncenin İsviçre Almancası. Ya bence Almanca ilginç yapan bu yani. Çok bölgesel olması ve her yerde farklı konuşulması. Milletin de tam olarak şikayet ettiği bir konu. Şikayet etmekte haklılar mı? Haklı olmayabilirler, bilmiyorum. Yani ben bence bu kadar şikayet etmeleri doğru değil.
Ey, benim de uykum geldi harbiden. Bu videoyu uzatmak için fazla sebebimiz kalmadı sanki arkadaşlar. İnternet nasıl olmuyor ya? Erken saatlerde yoktu internet. Tam video yapmak için hazırlık yaptım. Tak, internet kesildi. Neyse, burada Hollandaca bir kitap var, onu da göstereyim bari. Evet, Asya böyle. Bunu ben Amerika'dan getirmiş olabilirim yani. Çok kolay anlaşılıyor arkadaşlar. Abi zaten internet bir tek Türkiye'de yok dünyada ya. Ben anlamadım ki. Bir de adamlar yapay zekada şu olur bu olur diyorlar. Yani internetsiz bir ülke başka var mı ya? Cık, Afrika ülkesi gibi resmen. Neyse, bu kitap da Çin'den bahsediyor yani. Evet arkadaşlar, YouTube'da bir tutarsızlık var. O yüzden uzun videolar yapmaktan soğudum. Bunu da burada bitirelim bence. İyi günler. Have a nice day. Bye.